Arkadaşlar, bugün size mod nasıl yapılır? Buradan önce MAM uygulamasını yükleyeceğiz. MAM Addons çıkıyor Play Store'ya yazınca. Buradan bunu çıkın. Zaten videolar hep iptal oluyor. Çık. Sizi şöyle bir yer karşılayacak. Ha durun, bir şey demedim. Diğer kötü. Buraya cilt paketi. Cilt paketini de yükleyin. Buna girin sonra. Giriyor. Burada. Burada varmış zaten. Direkt benim önüme çıktı. Borolo, mavi slime, ghost, most her şey var. İsterseniz buradan beyaz gözlü Borolo'yu seçelim. Ya da yok. Ben buradan beyaz gözlü Katalina'yı seçmiştim. Tabi o videoda şeydi. Yine video çekiyordum. O iptal oldu. Yanlış bir şey yaptım. Mama giriyoruz. Burada bekliyoruz. Hiçbir şey tıklamayın. Çünkü reklam giriyor. Reklam girmiyor normalde ama. O bir şey giriyor. Heh. Buraya. Buna bastık geçtik. Yeni diyoruz. Burada Head. Helmet değil bak. Herkes bunu yanlış gösteriyor. Helmet değil, Head. Head'ın buraya basıyoruz. Giriş ismi. Catalina. Burası hiç önemli değil. P yazın geçin. Katalina'nın buradan doku direkt seçiyoruz. Hiç umurumda değil. Hiç uğraşmak istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Katalina'nın mesela böyle. Burası böyle ya. Böyle boyuyorsunuz. Falan. Yüz yapalım. Biz her yeri boyayalım. Sonra gelelim işte. Böyle falan. Böyle falan oluyor. Bunların hepsini silelim. Ben böyle yapacağım. Deri. En önemlisi deri. Deriye girdik. Özel görünüm. Dosya. Biz az önce Katarina'yı indirmiştik ya, o orada. Kamera değil. Bura. Bugün. Katarina Lo. Tıkladık. Tabi bir saniye arkadaşlar. Reklam. Devam edebiliriz. Düzenlemek. Buradan deri değil.
Güneşten korkmuyorum. İşte benim formülüm.
Bir saniye. Bekle.
Yves Rocher'den Elixir Botanik 50 SPF 100 kremi.
3, 2, 1. Bak burada düzenlemek derken yani alttaki derinin altındaki düzenlemeye geç. Bu böyle geliyor karşımıza. Buradan Paint'e tıklıyoruz. Buradan 32'yi 64'e çıkartıyoruz.
64 yaptığınızda gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Buradan tekrar edit'e tıklıyoruz. Sonra bunları nasıl ayarlamak istiyorsanız artık. Ben şimdi bir hızlıca yapacağım. Ha, Katarina'da biraz sıkıntı olabilir. Tamam. Burada kafayı da seçmeniz lazım. Neyse, benimki böyle dursun. Bir şey olmaz. Zaten kaydetmeyeceğim. Neyse, 5 saniyelikmiş arkadaşlar. Buradan geldik. Biz buna basmıştık. Buna değil. Derideki düzenlemeye değil, M yazıyor ya, oradaki düzenlemeye başlamıştık. Buradan burada şey var. Efektler. Efekt Invisible. Bu. Bu. Buna basın. Bunu 99 istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama bence 99 100 999 yapın. Eldon, bunlar hiç önemli değil. Bu. Bu da hiç önemli değil. Buradan bence kafanıza göre bir tane seçin. Onlar hiç önemli değil. Şimdi Katarina'nın dış görünüşü bitti. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu ilk şeyimiz oldu. Şimdi buradan kılıçlara giriyoruz ve yapalım. Buradan ne yapalım? Mesela ilk önce kılıç yapalım. Burası zaten önemli değil. Doku. Bu ilk önce bunu seçiyoruz. Elinizde nasıl durmasını istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Buradan ben sipsiyah bir kılıç yapacağım. Ucu sipsiyah. Hızlıca yapıyorum. Bu arada bunları yaparken bence dikkatli olun. Kırmızı var. Ben altta kırmızı yapacağım. Buradan yaptık. Bitti. Bu efekt burada. Jump falan. Jump post versin bana. Yeter. Bunu 19 yapacağım ben. 19 yaptım. Şimdi buradan tek bir şey yapıyoruz. AK-47 alalım.
Güneşten korkmuyorum.
Bitti.
İşte benim formülüm.
Yves Rocher'den Elixir Botanik 50 SPF yüz kremi.
Kapalı.
Bunun böyle olmaması lazım. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Bundan bunu anladınız. Zaten anladınız. Başka buradan nasıl diyeyim? Gece ayı nasıl yapabilmek? Item maps. Bunlar hiç önemli değil. Environment diyor. Ona tıklayın. Sonra bu. Buradan ilk önce buna tıklayın. Buradan gelelim. Ben ilk bunun dokusunu değiştireceğim. Bunun dokusunu ben mavi ama bir ya da bir saniye. Bunu tam siyah alalım. Burada bir tane ay varmış. O ay olmuştu ya. Onu yapmaya çalışıyorum Borolo'nun karakterinde. Ayla güneş kavga ediyordu. O videodaki şu anda ayı yapmaya çalışıyorum. Tam aynısı olmadı. Buradan silgi bastığımızda gitti hepsi. Buradan geliyoruz. Tamam diyoruz. Bunların şu anda hepsi bitti. Bu ay böyle çıkacak. Ama bunları isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Ben onları yapmayı düşünmüyorum.
Güneşten korkmuyorum. İşte benim formülüm.
Yves Rocher'den Elixir Botanik 50 SPF 100 kremi.
Arkadaşlar normalde o modların hepsi bir arada duruyordu ama ne oluyorsa garip. Ama buradan bu sefer çok uğraşmak istemiyorum derseniz burada var bayağı bir dinozorlar, NPC, koltuk, bu, şu, o, her şeyi var. İsterseniz buradan ücretsiz de alabilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz. Tekstüre girelim yine. Environment. Burada gün havayı bir garip yapabiliyormuşuz. Evet. Girebilirsek. Bu hava yerine Reklam girdi galiba. Hayır. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Buradan fırçanın boyutunu 4 yapıyorum ama bayağı bir büyük çıkarttıracaktır. İnşallah bugün. Bu 4 de değil mi? Burada garip yapıyormuş arkadaşlar. Normalde bayağı bir büyük yapıyor. Biz ne uğraşıyoruz? %100 yapalım. Bir internet gittiği için ben şu anda her yeri boyuyorum. Baya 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 baya. Baya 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 baya. Bir saniye. Arkadaşlar siz burayı boyarsınız. Ben bunu yapmak istemiyorum. Belki olmaz. Orasını ben de bilmiyorum. Buradan güneşi de seçip yapabilirsiniz. Yağmurda. Yağmura gelirsek. Bu da aynı gibi. Sıfır olmasına dikkat edin. Böyle. Böyle yapacaksınız. Tamamını boyamanız lazım. Ben mesela nasıl kırmızı mı yapacağım? Ben kalın bir yağmur yapıyorum arkadaşlar. Yani ben normalde şey yaparsınız. Bu mavi yerlerin üzerinden geçersiniz ama ben de bir şey denemek istiyorum. Böyle bir taşırırsak nasıl olur diye. Merak etme. Bunları boyayalım. Az çoktan iyidir. Boya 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 boya. Siz 2x izlersiniz. Bitti.
Güneşten korkmuyorum.
Bakın.
İşte benim formülüm.
Yves Rocher'den Elixir Botanik 50 SPF 100 kremi.
Az önce ne olduğunu gördünüz mü? İkisi bir anda durabildi.
Cildi.
İkisi bir anda durabiliyor yani. Hepsi bir anda da durabiliyor normalde. Mesela yeter bence. Çok bir şey yapmadım ama Evet arkadaşlar, talihsiz bir olayın sonunda geldik. Ben kapağı yaptım. Buradan seçtim. Bitti. Bunu siz ayarlayın. Eklentinin adını falan. Ben deneme yaptığım için burada size gösterdiğim için öyle tam ad koymadım. Burada tam sürüm 1.21. Buraya direkt sürümünüzü yazın. Ondan sonra buna basın. Burada reklam çıkıyor.
Güneşten korkmuyorum. İşte benim formülüm.
Yves Rocher'den.
Burada reklam çıkıyor zaten belli. Oyuna aktar. Giriyor. Giriyor. Bakıyoruz. Açılsın. Bakacağız mod yüklendi mi yüklenmedi mi? Yüklenmiş diyeceğim. Başarıyla içeri aktarıldı. Bir saniye. Saniye. Neyse, buradan oyuna giriyoruz. Yeni dünya oluştur. He. Bir saniye arkadaşlar. Buraya işte adın ne olmasını istiyorsanız girin. Hileler her zaman gündüz yapmayın. Bence yapmayın. Kaynak paketler yaptım. Neredeyiz? Artık. Bak. Garip duruyor. Yazılar, ağzı, gözleri ise benim arkadaşlarımın YouTube kanalları gibi olmuş. 2, 3, 4. Burada hepsini açın. Oluştura basın. Açılıyor. Ben açılınca sizi tekrar kaydı açarım. Evet arkadaşlar, açıldı. Giriyorum.
Ama tabi yok burada. Ben niye buraya girdiysem silinmişti. Garip bir şeyler oldu tabi, anlamadım. Saat gece yarısı. Bakalım orada. Çok iyi gözüküyor. Harbi çok iyi gözüküyor. Aynısı gibi bir şey. Tabi aynısı değil ama. Saat gündüz yapalım tekrar. Daha iyi görelim. Hava durumu yağmurlu. Daha bir garip duruyor. Ama daha yağmurlu. Bayağı bir iyi şu anda. Yaptığım modda diğer eşyalar silindiği için bu kadardı. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bir saniye.